Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi sabahlar, iyi günler diliyorum. Kusura bakmayın. Saç baş karışmış. Arkadaşlar, bugünkü konumuz nedir sizce? Tabii ki kuşlar nasıl eğitilir? Arkadaşlar, kuşlar nasıl eğitilir? Kuşlar, misal verelim. Şimdi size kuş göstereyim. Mesela şu kuş var ya, şu ikisi. İkisi kardeş. Bu ikisi kardeş arkadaşlar. Şuyla o beyaz. Onları eğittim. Nasıl eğitim arkadaşlar? Bunları babalarıyla uçurduğum zaman arkadaşlar, babası ne hareket yaparsa o da aynısını yapıyor. Bunların babası kim? Bu ikisinin babası Beşu. Beşu da aynı bunun gibidir. O sanırım şu an yumurtada. Ben şu an Beşu'yu da göstereyim. Bunun babası. Bu da erkek. Öbürü dişi. Tabii ki şu şundan büyük. Bayağı büyük. 3 falan. Şimdi Beşu'yu da göstereyim size arkadaşlar. Aa şu. Beşu şu. Arkadaşlar bu Beşu maşallahı var. Taklaya takla demez. Öyle bir takla açıyor ki Allah nazarda saklasın. O da erkek. Öyle bir takla açıyor ki inanın aklınız hayaliniz durur. Ben bu Beşu'yu bununla eşleştirmiştim. Arkadaşlar bu oyun kuşu paçalı. Gördüğünüz gibi şu an bu yine aynı Beşu değil. Bunu ben bir parçalıyla şu an eş yaptım. Bu sinekliği yumurtlamış. Aa, yavru da çıkmış. Yavrusu çıkmış. Dur bakalım. Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Arkadaşlar o Beşo'nun oğlu bunun da oğlu. Önce bunuyla Beşo'yu eş yapmıştım. Bu taklaya girmiş. Dikkat edin. Annesine de çekmiş Beşo'nun oğlu.
Vallahi yavru çıkmış. Maşallah. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Bakmayalım arkadaşlar. Yoksa öldürüyorlar. Tamam kızım git. Evet. O Beşo'nun oğlu, bunun da oğlu. Yani Beşo'ya benzemiş ama yarım parça. Bunun kardeşi de aynısıydı. Paylaşmışım. Eski videolara baksanız görürsünüz. Babası Beşo, annesi de o sinekli taklacı. Şu. Yani hem taklacıda, paçalıda, kanaldı, hem Beşo'da ama tabii ki babasının aynısı. Onun için arkadaşlar eğitim çok önemli bir şey kuşlarda. Şu an ben onu bunun babasıyla yapmışım o sinekli taklacıyı. Yani gerçi bunlar taklacı, acayip hepsi taklacı. Şununla yapmışım. Yavruları çıkmış. Bu bunun da babasıdır. Bunun annesi beyaz. Yani şunun annesiyle. Şimdi bunun annesi. Bak bunlar 4 tane aynı anda büyüdü. Her seferinde değiştiriyorum eş. Daha güzel, daha renkli çıksın. Bak onun kardeşi de budur. Erkek. Annesi de burada. Beyaz. Annesi de bu. Yumurtlamış. Şu an bunu Beşo'yla yapmışım. Bundan deniyorum. Bakalım Beşo bundan nasıl bir yavru verir. Her zaman denemek iyi bir şeydir arkadaşlar. Şu kırmızı Vostof da bununla yapmışım. Sanırım yumurtlamıyor. İnşallah yumurtlar. Beşo'nun oğlunu da şu an bununla yapmışım. Arka kepez. Acayip maşallah taklacı. Bakın şunların kardeşi de buradalar. Onlar da büyüyor. Aralarında 10 gün var. Anladınız arkadaşlar. Bunların annesi şu an bununla olmuş bak. Beyazdan olmuş. Annesi eşini bıraktı. Eşi çakmaklı. Bak eşi çakmaklı şu Beşo'nun oğlunun yanında. Onun öbür yavrusu da bu.
4 yavrusu bununla beraber büyüyecek Allah'ın izniyle. Allah izin verirse. Arkadaşlar şu ikisini eş yapmıştım. Bu ayrıldı onda. Şu dişiyi bu beyazdan yaptım. Şundan. Şu an bu erkekle yumurtlamış iki tane yumurta. Bakalım. Değişik değişik kuşlar icat edeceğiz yani. İcat demeyelim de değişik değişik kuşlar üreteceğiz Allah'ın izniyle. Evet, Beşo da çıkmış. Hadi git oğlunun yanına. Evet. Beşo'nun efsane yavruları çıkıyor arkadaşlar. Maşallah. Öyle işte. Yani eğer siz de güzel üretim yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar, güzel kaliteli kuşları birbirine vurun. Kaliteli kuşları birbirine vurun ki kalite çıksın ortaya. Yoksa bir işe yaramaz beslediğiniz kuşların emeği. Emeğinin karşılığını bulmanız lazım arkadaşlar. Emeğimin karşılığını bulmak için daha güzel güzel yollar deniyorum. Bak şu bembeyaz, bu da Beşo'nun torunu. Annesi bu. Babası da bu Pakistan. Nasıl? Güzel üretim. Evet. Yavrularımız da kurtiğimiz yavrularla buralara kadar açıldı bu sefer. Kurti. Kızım yavrularını buraya getirme. Bak burada benim bahçem var, bostanım var. Ayıp sana yani gerçekten ha. Ay geldin benim salatalığımı da ezdin. Ya utanmıyor musun? Hı. Buraya kaçıncı kezdir bir şey ekiyorum arkadaşlar. Eziyorlar. Ne yapacağım ben bunlarla? Hı? Gerçekten bir türlü bir şey yapamıyorum ya. Bu sefer de yavrular mı büyüdü? İnşallah ölmez o salatalık. Onların korkusunda böyle yapmışım burayı da.
Burada iki tane salatalık var. Ha, bu kavundur. Bu da bir salatalık. Şey kavun. Bu da değişik bir kavun arkadaşlar. Elazığ kavunu. Elazığ kavununda çekirdeği kabuksuz oluyor. Bari şunu koparmışlar, bunu tavuklara vereyim yesin ya. Bunlar salatadır arkadaşlar. Ektim. Böyle çekirdek oldular. Şimdi bunlara vereyim biraz yesin arkadaşlar. Gidip horozu da getireyim. Horoz horoz. Şu gülleri görüyor musunuz? Niye boynunu bükmüşsün böyle? Güzel gül. Ha? Senin boynunu kim büktü? Bak bunun boynu ne güzel havada. Şu horozu bir çıkaralım da. Bakalım horoz ne alemde. Ötmeseydi buraya koymazdım ama. Ne yapıyorsun lan? Hadi çık. Bak şimdi peşime nasıl koşacak arkadaşlar. Evet. Gel hadi gel. Çıkışını izleyin. Yer altında ne çıkıyor? Kurt mu? Ayı mı? Tilki mi? Bakacağız. En çok kurt inine benziyor burası. Ormanın kralı ayı.
Allah Allah, protesto ediyor beni. Ayı oğlu ayı. Tabii yeri serin ya. Şimdi diyor ben bu sıcakta ne çıkacağım dışarı? Biliyorsunuz ayılar sıcakta deliğinde çıkmaz. Şu böceklerin ismi ne arkadaşlar? Bak onun da yavrusu var bir tane. Bilen varsa. Bak bu da örümcek. Fransa'da burada araignée diyoruz. Nasıl örümcek ya? Yukarıda göz gibi var. Küçücük böceği de verelim. Şimdi bizim civcivler burada olsa bunları yerdi. Bunlar da eşleşmiş. <coughs> Bu ne koku ya? Han? Yerin mi güzel? <laughs> Eşek sıpası. Neyse, inat etmiş o. İnadını yerim lan. Tırtılı görüyor musunuz arkadaşlar?
Koydum ki ölmesin. Görseler yerler. Bizim bu tavuklar. Ne oldu lan bugün sana? <laughs> Hadi eşek oğlu eşek. Ne oldu? <laughs> Hadi git yavrularının yanına. Eşek. Oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Öbür tarafa. Yakışıklı ha pezevenk. Eşek eşek. Neyse biraz yavrularına takılsın. Onun 3 tane hanımı da buradadır horozu. Evet, yine de bu kuşları verelim. Daha önce vermediğimiz kuşlar. Beşo, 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 beşo. Yerim seni de senin oğlunu da yerim. Lala, siyah. Evet, bunun annesi de babası da rahmetli oldu. Babası akıbeti belli olmuyor. Yani belli değil ne oldu. Annesi öldü maalesef. Arka ön kepezli. Kanatları yerde. Daha cipciktir bu da. 2 aylık. Tam da uçmuyor daha. Kardeşi var onun, bir büyüğü aynı renk. Taklayı da açmayı da öğrendi artık ama bu daha yok. Daha sırt atıyor. Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Kimse bizim yayınımıza gelmiyor. Böyle uçak üstümüzde uçuyor her zaman.